Hatalı beklenti sonucu belirler. Hatalı beklenti aynı zamanda hatalı algı sonucudur. Yani hatalı beklenti aynı zamanda hatalı algı demektir. Hatalı beklenti hatalı algıdan kaynaklanır. Hatalı tepki sonucu belirler. Hatalı tepki de hatalı algıdan kaynaklanır. Bakın arkadaşlar, psikolojiyi doğuran şey tepkidir ve beklentidir. Ayakkabı alacağım beklentisiyle gidersin, alamazsın, etkilenirsin. Ama alsam da olur, almasam da olur. Yani olabilir felsefesiyle gidersin, alamadan dönersin. Yine sonuç değişmemiştir. Orada da alamamışsındır, burada da alamamışsındır ama psikoloji değişir. Oradaki alamama seni üzer, buradaki alamama seni zerre rahatsız etmez. Çünkü buradaki beklenti gerçekçi, esnek beklenti, olabilir odaklı beklenti. Bakın neymiş? Beklenti sonucu belirliyor. Aldatılabilirim beklentisi üzerinde aldatılmak çok etkilemez ama aldatılmam, asla aldatılmam gerçek dışı beklentisi üzerinde aldatıldığında etkilenirsin. Olay aynı olay. Orada da aldatılma var, burada da aldatılma var ama orada etkileniyorsun, burada fazla etkilenmiyorsun. O halde arkadaşlar bakın, beklenti, verdiğimiz tepki, psikoloji varsa algı, beklenti, tepki. Zaten beklenti ve tepki algıdan kaynaklanır. Hatalı algı, hatalı beklenti, hatalı tepki demektir. Doğru algı, doğru beklenti, doğru tepki demektir. Psikoloji bu üçünün sonucudur. Bütün bunlar tabii kodlanma mahsulüdür. Yani yine kodlanmaya çıkıyor hepsi. Kodlandığın yönde algılıyorsun. Dolayısıyla arkadaşlar kodlanma, algı, beklenti, tepki. Bunları bıraktırmışlar. Çöplük kazıyorlar 30 sene önce. Annenden mi kaynaklandı, babandan mı? Bu travma amcadan mı kaynaklı, dayıdan mı? Ne yapacaksın? Farz et ki dayımdan kaynaklı. 30 sene önceye gidip dayımın kulağını mı çekeceksin? Yaşanmışı yaşanmamış hale mi getireceksin? Yine şu anki duygularım üzerinde duracaksın. Şu anki duygum bu kalem. Bunu annem ortaya çıkarsa ne? Babam ortaya çıkarsa ne? Annem ortaya çıkarınca farklı bir teknik, babam ortaya çıkarınca farklı bir teknik mi var? Sonuçta sen migreni tedavi etmeyecek misin? Sonuçta migrene vereceğin ilaç önemli değil mi? Bundan kaynaklansa ne, bundan kaynaklansa ne? Bakın arkadaşlar, travmayı buluyor. Buldun, annemden kaynaklanmış. Bir, bunu bilme şansın yok. Annemden kaynaklı zannedersin, babamdan kaynaklı olabilir. Elinde bir cihaz mı var? Velev ki isabetli bildin diyelim. Evet, annemin terlik atmasından kaynaklandı. Terlik travması. Uzaktan bana terlik attı diyelim ki gözüme geldi. Hadi buna da travma diyelim. Buldun. Yüzleşme. Zaten ben yıllardır yüzleşiyorum. Hep aklıma geliyor. Her zaman bunu düşünüyorum, hayal ediyorum. Arkadaşlarımla 100 kere konuştuk. Bazen üzüldük, bazen güldük. Ben bununla ilk defa yüzleşmiyorum ki. Marifet sana para verince senin koltuğunda yüzleşmek mi? Yani psikoloğun koltuğunda para vererek yüzleşince o zaman mı etkisi ortaya çıkıyor? Ben yıllardır yüzleşiyorum zaten.